Açalım şöyle kaydımızı. Pervanenin sesi biraz çıkıyor ama bilmiyorum ne kadar geliyordur ya.
Supum yok lan.
Suyun mu yok?
Supum.
Ya ne supportu be, boş versene. Support olmadan da oynarsın sen. Şöyle mikrofonun yerini biraz değiştirmeye çalışalım.
Umut, acizliğin afyonudur.
Dışarıda birisi bir şey kesiyor sprelle. Onun sesini bile alıyor şu anda.
Ne?
Mikrofon. Kaydı ne kadar çıkıyor bilmiyorum da. <clears throat>
Kader benim irademin bir sonucu. Ölümlüler yönetmeyi hak etmiyor.
Sen nasıl olur da benden önce 3 level olursun?
Yeryüzünün pisliği.
Ah, alamadım bak var mı?
Kuru.
Şöyle birazcık daha şey yapalım seni. Dövelim şöyle. Güzel. Eyvah. Büyüyü kaçırmak istemiyorum.
Kayıplara katıl.
Büyüyü kaçırdık mı? Vallahi kaçırdık büyüyü. Bu benim için çok kötü oldu.
Çaresizliğin gölgesine kucak aç.
Word değil ya.
Ne oldu? Kim aldı? Kim verdi?
Gömülü git.
Zerk. Raven'ı aldım da.
Çürü.
Sen kaşınıyorsun ama. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Kyle?
Kork benden.
Sen bir tık yani orada bir kaşındın, istedim onu biraz.
İnsanoğlunun kokuşmuşluğuna dur deme vakti geldi.
Sen de şimdi mana da yok.
Hı hı. Sen hareketini yap oradan. Sıkıntı yok. Bak burada büyüyü de kaçırdın. Eksi de kaçırdın.
Son sözü ben söylerim.
Ha, lan büyü. Büyüyü aldık değil mi biz? Aynen aldık aldık.
Seçtiğin tüm yollar ateşe çıkacak.
Güzel. 57 stack yaptım şimdi. Dakika 4'teyiz. Biraz gerideyiz ama olsun. Yaklaşık bir 3-4 tane de farm kaçırdım. İçlerinde bunun büyük de var.
Affedilmek boş bir hayal.
Sen salaksın bu arada, biliyorsun değil mi?
Hiçlikte anlam bulmaya ne kadar da hevesliler.
Görüşürüz.
Gazabıma yem olun.
Salak seni. Orada bana artistlik yapıyor. CTRL 3 falan basıyor. Kovaladım biraz, kesemedim, tamam mı? Kule altına gitti, base'e gitti geldi. Burada 80 milyon tane farm var. Geldi bana düz vuruş attı. Tamam, farmlar dövdü bunu. Lan bu kuleye vurma.
Hepsi koca bir yalanın parçası olmak için yaşıyor.
Ben burayı ittiremeyeceğim ya. Salağa gittim, iki tane patlattım, tutuşturu bıraktım kafasına. Öldü.
Bu güzel oldu bak.
Kimsenin ardından yürüme.
Eyvah, şimdi iyi olmadı. <clears throat> Eko'nun gelmesi iyi olmadı. Totemsiz de orası. O tamamıyla benim hatam.
Zed iyi.
Bana bekleme süresi lazım. Bir tane de pırıltı alayım buradan. Eko'yu ölmeye çalıştım. Kayle'ye ölmek istemedim ama. Olur. O da olur.
Bizim Zed iyi aga.
Kim iyi?
Savrulup gidenlere acır mı?
Zed.
Sıkıntı yok.
Bana öyle bir şey geldi yani, iyi geldi.
Ya bir tane plate alayım diye öldürdüm kendimi orada. Bak XP'den de mahrum kaldık, görüyor musun? Şimdi bir bakalım bakalım. Bu arkadaş uzakçı oldu.
Suçları ölümlü olmak.
Ama Yasuo da iyi galiba.
Hepsi
Eyvah. O büyüyü alacağım ben. Sen buna engel olamayacaksın. Bilgin olsun.
Dünyan işte böyle sona erecek. İnle.
Öyle flash'ını koyarsın. Çok merak ediyorum. <laughs> 10 saniye sonra ne yapacaksın?
Bedenleri de bir, zihinleri de.
Gel.
Kuru.
<laughs> Ulan o şey köpek videosunu bulursam koyacağım buraya.
Hırs çölde bir seraptan farksız.
Gülüyor ya.
Hı hı.
No, sen fight mı atıyorsun aşağıda, konuşamıyorsun. 135 stack. Buraya ışından geldi. Kayle atmış.
Ne boş, ne aciz zihinler. Çürü.
Zınk.
Uluların sabrına sakın sınayım deme.
Bu çocuk farmdan hasar yediğini bilmiyor galiba. Şuraya bir totem. Bir tane de buraya bir totem.
Suçluların telaşı içindeler.
Benim birazdan ultim geliyor. Sen ne yapacaksın? Ha, söyle bakalım. Kayle kardeş. Kirkor kardeş. Anlat.
Acizlerin afyonudur. İnle.
Alevi serbest bırak.
Al bakayım kafana bunu.
Kader benim irademin bir sonucu. Ölümlüler yönetmeyi hak etmiyor.
Bu çocuk SS burada yok. Lan büyüyü kaçırmayayım. Büyüyü kaçırmayayım. Ne olur büyüyü kaçırmayayım ya. Allah kahretsin. Bu kaçırdığım ikinci büyük.
Alev arındırır.
İnsanoğlunun kokuşmuşluğuna dur deme vakti geldi.
Son sözü ben söylerim. Seçtiğin tüm yollar ateşe çıkacak.
Ona yapacak hiçbir şeyim yok.
Çürü.
Ateşle iyileş.
Sen beni kesemezsin bu arada, biliyorsun değil mi? Hadi görüşürüz.
Ruh ateşinde biriken güç.
<clears throat> Lan. Tamam, büyüyü kaçıracağım sandım bir an.
Affedilmek boş bir hayal.
Şöyle lane'i kendi üstüme doğru çekmek istiyorum. Aslında var ya, base atmam lazım da. Şöyle biraz kırparak.
Hiçlikte anlam bulmaya ne kadar da hevesliler.
Çekelim şöyle üstümüze lane'i. Güzel bir şekilde. Biraz daha şöyle kırpalım. Şöyle biraz daha tutalım şöyle. Tamam. Bu çocuk piyasada yok. Heh, geldi.
Hepsi koca bir yalanın parçası olmak için yaşıyor. Kimsenin ardından yürümem.
Ha Allah ya, ne yapıyor bu mallar ya?
Ne oldu lan?
Oğlum Zed'e iyi dedik, Zed çok kötü çıktı.
<laughs> Oğlum sen dedin onu, ben demedim ki.
Kasırga savrulup gidenlere acır mı?
Kaçırtabildim mi büyüyü bilmiyorum ama engel olmaya çalıştım.
Bu benden 600 altın aldı ya. Çok kötü oldu.
Seri pushlayacağım burayı.
Suçları ölümlü olmak. Hepsi Kılınacak.
Burayı seri pushlamam lazım. Base'i koymam lazım. Tamam, benden bu kadar abi. 2 level diff'i koydum. 3.5K para var üstümde. Oha lan.
Alev arındırır.
Hemen yaklaşan kış. Yapıştır baba yaklaşan kışı.
Bunların sabrını sakın sınayım deme.
<laughs>
Ne oldu lan?
Lan Yasuo inanmış beni alacağını sanıyor.
<laughs>
Garibim.
Umut acizlerin afyonudur.
Şimdi bu çocuğa dive atılır aslında var ya. Çok da müsait bunun için.
Canım az, canım az olmaya gelir.
Aga slow versen yeter benim için, biliyor musun?
Kim lan?
Neyse sıkıntı yok. Burayı hızlı hızlı pushlayacağım ben.
Yazgın kanla mühürlendi. Kuru.
Ateşle iyileş.
Şu Draven'ı kastırmayın. Aha gel bana.
Gel gel gel.
İnle. Kader benim irademin bir sonucu.
Alev arındırır.
Al bakayım bunu kafana. Görüşürüz. Ölür mü?
Ululuğun ateşi. Yeryüzünün pisliği.
Kovalayacağım mı beni? Hadi gel kovala. Şurada pusuyorum.
Kork.
Salak mısın oğlum sen? Ha? Kafan yok mu senin ha?
Ölümlüler yönetmeyi hak etmiyor.
Aga K ile iki tane mi? İki tane ya da üç tane Q attım, öldü.
Aga ben taş.
Siteme bakarsan sevinirim.
İnsanoğlunun kokuşmuşluğuna dur deme vakti geldi.
Kilime bakarsan sevinirim.
Ya o kill dediğin ne oğlum? 4 tane de bende var. Ben Kale'dan başkasını kesmedim. Tek sıkıntı o işte, hantal kalıyorsun.
Kayıplara katıl.
Son sözü ben söylerim. Seçtiğin tüm yollar ateşe çıkacak.
Güzel, ben çocuğu koydum. Kardeşim götün yiyor mu senin buradan dışarıya çıkmaya? Yemez. Leona ölecek galiba orada.
Affedilmek boş bir hayal. Hiçlikte anlam bulmaya ne kadar da hevesliler.
Melih dakika 20'de 500 stack gördün mü lan hiç?
Bilmiyorum.
Ha, Swain burada, onu kesemeyebilirim. 3K param var yine, 2.5K. Gidip Master'ın ormanı temizleyeceğim. Ondan sonra gidip yaklaşan kışı alacağım. Devam.
Çaresizliğin gölgesine kucak aç.
Şu mana sıkıntısı çekmeyelim bir daha.
Hepsi koca bir yalanın parçası olmak için yaşıyor. Kimsenin ardından inle. Ateşle arın.
Gel gel. Buraya gel. Bir tane vurayım lan.
Öfkem her bir ölümle besleniyor.
<clears throat> Dakika 20 olmadan 500 stack yaptık. 3.5K paramız var. Hemen gidelim şunu.
Helal olsun.
Ha?
Oğlum ben iyi oynadım ha yalnız harbi diyorum. 12 3 9.
Sen yapıyorsun bu sporu.
Eyvallah kardeşim.
Kasırga savrulup gidenlere
Şuradan.
ADC main işte kardeşim.
Aga red'i ben alsam ayıp olur mu sana?
Ayıp olur. Çok büyük ayıp olur. Oyunu satarım. Bak.
Aga kayıt atarsın sen.
Aga.
Sende şey var ya.
Aga.
<laughs>
Aga. Aga bak. Bir ADC'nin red'i çalınmaz. Bak. Al lan hadi. Bunu yaptığın için.
Adamsın lan sen.
Ölümlü olmak.
Ben alacağım tabii yarrab, sana ne oluyor? <laughs> Draven benden tanıştı mı lan Draven?
Bilmiyorum.
Kayle beni çok iyi biliyor. Gitsin sorsun. Bak şimdi. İki tane patlatayım mı Draven'a?
Patlat bak.
İzliyor musun?
Onların sabrını sakın sınayım deme.
Kirkor kardeş.
Hadi bak.
Bakar mısınız bir saniye?
Hadi.
Zunk!
Yer
Zunk! <laughs> Ama iki tane vuracağım dedim, iki tane vurdum.
Umut acizlerin afyonudur.
Gördün değil mi?
kule.
Kader benim irademin bir sonucu. Ölümlüler yönetmeyi hak etmez.
600 stack. Bunlar almit yapmışlar ama oraya gelirsem dağıtırım orayı, bilgileri olsun. Arkadaşlar anlatır mısın? Pat. Pat.
İnsanoğlunun kokuşmuşluğuna dur deme vakti geldi.
Pat. Pat. O Swain burada bir yerde galiba. Neredesin? Pat. <laughs>
Karanlığa gömülüp git.
Oğlum bir tane vuraydım lan. Q elimde kaldı.
Boş ver kardeşim, ben varım, ben vuruyorum seni.
Son sözü ben söylerim.
He.
Hı.
Seçtiğin tüm yollar ateşe çıkacak.
Eyvah büyük bak bu kaçırdığım üçüncü büyük.
Sana geliyorlar.
Fark etmez kanki bana.
Hepsi sana geliyor. Hepsi hepsi.
Ben burayı açar öyle giderim.
Tecavüz.
Şimdi kime dondum ha? Kendi payıma düşündüm amına koyayım. Bak aradan Yasuo'yu çıkarttım. Hasarı AD mi yemişim genellikle? Aynen bir tane çivili.
Hiçlikte anlam bulmaya ne kadar da hevesliler.
Oğlum biraz daha şeyim olsaydı iyiydi.
Fast flash.
Hepsi koca bir yalanın parçası olmak için yaşıyor.
Şuradan bir red alayım ben. Alamıyormuşum. <clears throat> Bak Kale'ın nasıl hoşuna gidiyor şey yapmam. Yasuo'yu tilt etmem.
Ne? <laughs>
Aga oyunu bitirmeyin de şey yapalım ya.
Oğlum ben orada yokum zaten.
Ben bir K stack yapayım ya. 642 oldu.
Ben orada yokum oğlum.
Kimsenin ardından yürümem.
Tamam söylüyorum işte. Aa sur verdiler. Ya oğlum bir şey yapacaktım ya. Limit test yapacaktım.
Oğlum Draven'ı ne ezdin lan?
<laughs> Draven'a iki tane Q vurdum, iki tane.
Ben ne ezdim oğlum?
<laughs>
Draven oğlum ezmişim zaten adamı.
Yasuo'ya da iki tane vuruyordum. Kayle'e de iki tane vuruyordum. Değişmez aga, nasıl amına koyayım. Bir Swain'e 4 tane vurdum sadece.
Oğlum ben de iki kere vuruyordum. <laughs>
O da ultisini açıp geziyor ya. Can çekiyor biraz.
Bir Eko'yu galiba bir tek onu kesemedim. O hiç yaklaşmadı bana. Ne verdi lan bize? Oğlum biz gümüş 3 müymüşüz lan? LoL oynamaya oynamaya hiç şeyi bile unuttuk ya.
Hmm.
Rankı mankı.
Oğlum ben nasıl SX aldım yani?
Bana ne verdi?
İlginç. S artı.
S artı. Baba gene kafada amına koyayım. Hasarım azdır ama 18K aynen.
Hasar benden sorulur.
Aga fight atmadım ki ben şeyi kesmekten. Kale'ı kesmekten.
Ya bana beni ilgilendirmiyor.